20. yüzyılın ikinci yarısında bir düşünce var. Everything is connected with everything else. Her şey başka diğer her şeyle bağlantılıdır. Düşüncesinin mitik, her türlü hiyerarşiden yoksun unsuru burada var. Edebiyat tarihinin ana sorunu budur. Hiyerarşi versus eşitlik. Çünkü edebiyat tarihi kültürel örüntüler içerisinde bu eski mirası hep böyle kırmızı kart, laf anlayın, düzgün yaşayın, nankörlük yapmayın, doğayı katletmeyin diyen yegane kültürel örüntü edebiyat, dar anlamda edebiyat, genel anlamda sanattır. Ne hukuk, ne bilim, ne zaman hatırlıyoruz bunu? Şimdiki gibi bir salgın çıktığı zaman biz de ama doğaya çok fazla zarar verdik, şunu yaptık, bunu yaptık deniliyor. İşte Çinliler suçlanıyor. Çinliler suçlanıyor. Neymiş efendim? Çinliler yarasa yiyormuş. Bakınız, bunu eleştirmek bile son derece aptalca hiyerarşik. Çinliler yarasa yiyor. Siz ne yiyorsunuz? Fabrikalarda bunun için üretilen, yenilmek için üretilen danalar orada yaşıyor. Kancalardan asılıp canlı canlı kesilip kanları akıtılıyor. Siz de bunları yiyorsunuz. Yani siz Auschwitz ürünü yiyorsunuz. Ötekisi dışarıdakini vahşi yiyor. Vahşi yediği için de tabii ki son derece egzotik mikroplar, virüsler, bakteriler çarpacak. Yani şurada bile şu düşünce var. Ay biz ne güzel ekiyoruz, onlar tükaka ekiyor. Köpek yenilir mi? Benden daha çok kimse sevemez köpeği. Evet yenilir. Fil yenilir mi? Evet yenilir. Et aynı ettir. Sizin yediğiniz dana eski ahitteki yemek listesi olduğu için ne helaldir ne helal değildir. Hala siz arkaik biçimde ona bağlı kalın. Domuz. Neden yasak domuz? Çok çabuk bozuluyor. Ne kadar saçma. Domuzun bozulduğu yerde koyun eti niye bozulmuyor? Neymiş işte çok fazla tışı varmış. Ay, o zaman çağlar boyunca da koyun eti sürekli antibiyotik tedavisi görüyordu. Domuz bütün kültürlerde ana tanrıçanın yansımasıdır, suretidir. Çünkü domuz çok ilginç bir hayvandır. Bir koyun bir tane, taş çatlasa iki tane kuzu doğurur. Domuz bir saksı bitkisi gibi 8 tane, 9 tane birden doğurur. Ve böyle yattığı zaman domuz göğsünden ta arka bacaklarına kadar süt dolu memeler sıralıdır. Efes Artemis'indeki memeler o memeler. Bu bağlamda Efes Artemis'i ne biliyor musunuz? Bir domuz.
Neden? Onun gibi bereketli. Bir doğurmada kaç tane yavru doğurabiliyor? Demeter'e, Elefsina gizem tapımlarında milattan önce 8. yüzyılda, 9. yüzyılda domuz yavruları kurban ediliyor. Çünkü Demeter aslında ne? Bereket tanrıçısı olarak bir domuz. Museviliğin domuz düşmanı eski, aşılmış, Yahve lehine, tek erkek tanrı lehine aşılmış ana tanrıçanın sembolü çünkü domuz. Koyun aptaldır ama domuz nedir? Domuz domuz bakma öyle. Yaptın mı bir domuzluk? Seni gidi domuz. Domuz gibi mundar. Yani bakınız, domuzda daha değişik bir metafiziki ardalanma. Domuz adeta müstakbel şeytanın hayvanı olacaktır. Bir de bakın nasıl savunulur domuz eti yenilmesinin yasağı. Buna da bir diskur analizi uygulayalım isterseniz. Domuz dişisini kıskanmayan tek erkek hayvanmış. Ne kadar saçma. Sanki horozlar duello yapıyor. Sanki koçlar tırnak içinde namus cinayeti işliyor. Domuz erkeği dişisini kıskanmıyor. Bu neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Bu neyin modeli? Anaerkil düzenin modeli. Kadınlar evli değil, kimseye zimmetli değil. İstediğiyle beraber olup istemediğiyle de beraber olmuyor. Domuzlar, vay gidi domuzlar. Cinsellik ile bereket bir araya geliyor. Sonra bütün bunlara olumsuz anlamda logos karşıtı olarak Yunanistan'da ne denilecek? Eros denilecek değil mi? Afrodit bir eski evrensel ana tanrıça olarak bunlarla çok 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 ilintilidir. İlintilidir. Bir hikaye vardır. Klasik mitolojide bile bu izler ne yapılmamıştır? Bertaraf edilmemiştir. Eneas, Truva Savaşı'nda işte hayatta kalan Eneas'ın babası Anchises. Anchises kim? Çoban. Anchises Truva dağlarında dolaşıyor. Zeus Afrodit'e çok kızgın çünkü çok büyük terbiyesizlikler yapıyor Afrodit. Ne yapıyor Afrodit biliyor musunuz? İstediğini istediğine aşık ediyor. Baba baba. Tanrılar da insanlar da bunun çok cefasını çekiyorlar. Çünkü yani katliamlar oluyor, tragedyalar oluyor. Olur mu? Herkes herkesle aşk eşitliği. Zeus da Afrodit'i cezalandırıyor. Ne yapıyor? O çoban Anchises'e aşık ediyor Afrodit'i. Afrodit nasıl?
Nasıl aşık o ölümlü Ankhises'e? Tırnak içinde çoban. Tam orada kuzularını güderken Afrodit karşısına çıkıyor. Neyse giriyorlar eve. Güzel bir geceden sonra ertesi sabah uyandıklarında adam hemen evlenmek istiyor. Çünkü Afrodit hakikaten çok güzel. Birdenbire Afrodit tanrıça olduğunu ifşa ediyor. O böyle Yunan mitolojisinin en karanlık, en anaerkil sahnelerindendir. Bir Demeter efsanesinde de vardır bu. Nasıl duruyor Afrodit biliyor musunuz? Şöyle der. Eve sığmıyordu. Yani böyle duruyor. İlahi muhteşemliğinde kendisini gösteriyor ölümlüye. Bakın ne ilginç bir şey diyor Afrodit ona. Eğer diyor benim seninle beraber olduğumu anlatırsan seni diyor yaşatmam. Seni diyor dört rüzgarın yönüne dağıtırım, haberin ola. Neyse gidiyor Afrodit ama Anchises kötürüm kalıyor. Neyi engellemek istiyor Afrodit? Artık o da ataerkilleşmiş ve Zeus'un hiyerarşik sistemine dahil. Afrodit o kadar ozmotik bir fahişe ki aslında ölümlü bir insanla bile beraber olabiliyor. Bu tabii ki biz Yunan mitolojisini iyi tanıyorsak Athene'nin haşa ve asla başına gelebilecek bir unsur değildi. Athene çünkü babasının bedeninin bel aşağısında değil kökeni, babasının son derece tasarımcı olan kafasının, beyninin bir ürünü. Dolayısıyla Afrodit Kitonyen doğaya sahip iken, rahme sahip iken, Eros'a bu bağlamda sahip iken, Athena adeta platonik bir kadın ideali. Athena kimdir biliyor musunuz? Athena Meryem Ana'nın prototipidir. O o kadar arıdır ki dünyayla baş edebilmek için Afrodit'in kuzeni olan bu bağlamda Gorgo Medusa'nın kafasını kalkanında taşır. Yani o o kadar mükemmel, o o kadar tinseldir ki mitolojiye de baktığımız zaman Afrodit Athena'dan nefret eder, Athena de Afrodit'ten nefret eder. Ne birbirinden nefret eder? Eski kadın imgesi ile anaerkil diyoruz ama aslında bu hatalı bir kavram. Egaliter dememiz lazım. Çünkü anaerkil dediğimiz zaman güç kadınlarda değil. Erkekler şimdiki öneme sahip değil sadece. Yani kadınlar erkeklere baskı uygulamıyor. Afrodit bütün bunları canlandırırken Athene adeta regli olmayan, sırf kafası çalışan, fiziksel olarak güçlü kuvvetli erkeklere değil, akıllı erkeklere çok büyük bir zaafı var. Bu da kimdir? Odysseus'tur değil mi? Odysseus da ne yapıyor? Bütün anaerkil dönemden kalma landscape'leri, manevi topografyaları rasyonize ediyor. Ne yapıyor Odysseus? Canavarları, aynen Herkül nasıl öldürüyor canavarları? Nasıl pislikleri temizliyor, arındırıyor dünyayı anneden. Odysseus da aynen dünyayı anneden arındırıyor. Bakalım biraz yakından yaptıklarına. Deniz canavarları Skylla ve Karibdis. Skylla çarpışan kayalıklar ve Karibdis girdap. Nedir bunlar? Bunlar son derece Orta Doğu menşeili tuzlu su canavarı olan Tiamat'ı anıştıran unsurlardır. Daha Marduk yokken, ataerki yokken Tiamat'ın canavar yönleri. Sonra ne yapıyor Odysseus? Odysseus Tepegöz'ü kör ediyor değil mi? Polyphemus'u. Polyphemos da kim? Yine mitoloji tarihine baktığımız zaman ana tanrıçanın ideal beden ölçülerine, harmonik beden ölçülerine uymayan arsız bir doğa varlığı rasyonize edilmeye ihtiyacı var. Sonra harpiyeleri kandırıyor. Bu harpiyalar nasıl? Yine leş kargası vücutlu ama kadın kafalı karışık kuruşuk yaratıklar. Sirenaların yanından geçiyor, onların büyüsüne, erotik çekimine kapılmadan. Nasıl? Akıl kullanarak, beyni kullanarak. Nasıl? Bütün gemicilerin kulaklarına mum döküyor. Onlar bir şey duymuyor ve kendisi bakınız işte aydınlan böyle sadomazoşist bir şey. Kendisini direğe bağlatıyor ve diyor ki ben istediğimi yapayım, beni sakın çözmeyin. Çünkü aynı zamanda onu merak da ediyor. Adeta ne yapıyor biliyor musunuz? Bir rahip uzaktan porno seyrediyor. Sonra çok güzel iki kadına misafir oluyor. Kalipso ve Kirke. Kirke hatta diyor ki ona, gel diyor seni ölümsüz yapayım, benimle kal. Hayır diyor. Hayır bakınız, ideolojiye bakın. O İtaka'ya geri dönmek istiyor çünkü o evli, onun ailesi var, onun vatanı var. O nomadik bir hayat sürdürmüyor. O çoktan yerleşik düzene, ataerkiye geçmiş. Evde onu kim bekliyor? Eşi bekliyor değil mi? Penelope bekliyor. Kim bekliyor? Oğlu bekliyor. Oğlu Telemach bekliyor babasını. Dönmek zorunda. Bakınız görüyorsunuz biz böyle çok heyecan verici mitler, hikayeler, senaryolar, film skriptleri olarak okuduğumuz şeyler aslında nesilden nesile hiç farkında olmadan bizler nasıl bize bütün bu ataerkil semiyonları yeniden yeniden ataerkil sembolleri, işaretleri, anlam birimlerini nesilden nesile nasıl aktarıyorlar diyebiliriz değil mi?